Merhaba değerli dostlar. Bugün doğadan bir miktar madımak otu topladık. Madımak otu gerçekten çok şifalı, yenilebilir. Ülkemizin her bölgesinde çok rahatlıkla yetişen, tanınan ve çokça tüketilen bir yabani bitki. Madımak otu doğada kendiliğinden yetişiyor. Farklı iklim koşullarına da oldukça dayanıklı. Bu nedenle az önce söylediğimiz gibi ülkemizin bütün bölgesinde bunu görebiliriz. Doğasında yetiştiğine şahit olabiliriz. Arkadaşlar, farklı yörelerde farklı isimler veriliyor. Genel olarak madımak olarak bilinse de e, keçi memesi, söğüt otu, özellikle kuş ekmeği çok kullanılıyor. Yine çoban ekmeği gibi e, isimlerle anılıyor ve bilimsel ismi de Polygonum e, cognatum olarak geçiyor. Bitkiyi bu şekilde tanıyabiliriz. Kuzu kulağıgiller familyasına ait, bu familyaya ait bütün bitkilerin çok lezzetli olduğunu biliyoruz. Madımak da oldukça lezzetli. Doğada nasıl tanırız? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaprak özellikleri ve yapraklarının boğum aralarında kırmızı renkli çiçek açmaya yönelik bir emare var. Sonbaharda erken dönemde bu bitkiyi bu şekilde tanıyabiliriz. İşte gördüğünüz gibi boğum aralarındaki kırmızılıkları karakteristik özelliği. Nasıl kullanılır değerli arkadaşlar? Bu dediğimiz gibi zeytinyağlı, pastırmalı, yumurtalı e, kavurması yapılır değerli arkadaşlar. Yani bunu yağda kavuruyoruz. İyice e, pişip kavrulduktan sonra yumurta, pastırma veya sade zeytinyağlı yapabiliriz. Ayrıca e, suda haşlanarak ıspanak gibi pirinçli veya bulgurlu yemeği yapılıyor. E, diğer bir kullanım şekli de arkadaşlar, özellikle az sonra sayacağız. E, çok şifalı özellikleri var. Taze olarak bu şekilde yıkandıktan sonra veya üzerine e, biraz limon sıkıldıktan sonra e, yenebilir, işte salata şeklinde, yeşil salata şeklinde. Arkadaşlar, e, diğer bir e, yaygın kullanım e, durumu da kurutulduktan sonra özellikle bunu e, kendiniz toplayıp kurutabileceğiniz gibi aktarlarda kurumuş madımak otu var. E, Bunu temin edip şifalı çayını yapabiliriz. Çayı nasıl yapılır? İşte yaptık değerli arkadaşlar. Bir bardak kaynamış suyun içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kurutulmuş ottan koyuyoruz ve bu şekilde beş dakika dinlendirip günde bir bardak içiyoruz. Neden içiyoruz? Çünkü çok şifalı. Evet, şimdi sıra bu bitkinin şifalı özelliklerinden bahsetmeye geldi. Madımağın kendine has iki üç tane etken maddesi vardır. Bu da e, insülin direnci olan hastalıklarda düşük kan şekerini sahip kişilerde kan şekerini değerli arkadaşlar dengeleyen bir ot türü içerisinde bulunan bileşiklerden dolayı.
Aynı zamanda kan şekeri dengesiz giden kişilerde de kesinlikle öneriyor, e, düzene sokuyor. Mide ve bağırsak sistemine çok iyi gelir. Kronik kabızlıklarda bu bitkinin çayı yapıldıktan sonra e, tüketiliyor ve bu şekilde kabızlık, müzmin kabızlıkları ortadan kaldırıyor. Yüksek miktarda antioksidan içerir. Özellikle ağır bir hastalık tedavisi geçirenlerin kanser tedavisi gibi, kemoterapi gibi bu bitkiyi takviye olarak almasını mutlaka tavsiye ediyoruz. Bağışıklık sistemi üzerinde çok olumlu etkileri vardır. Koyu renkli bir sebze olduğu için arkadaşlar yaprakları gördüğünüz üzere demir ve ferritin açısından da yüksektir. Oksijen e, seviyesini yükseltir ve enerji verimini arttırır. Her yönüyle şifalı e, özellik gösteren, lezzetli tüketilebilen bir ot, madımak otu ülkemizde özdeşleşmiş ve bazı bölgelerimizin e, vazgeçilmez e, yabani e, yenilebilir otlarından olan e, madımak otunun da genel özellikleri bu şekilde.